Birlikte dolabımdaki tüm elbiselerle gitsin mi kalsın mı oynayalım. Öncelikle gerçekten çok fazla elbisem var. Elemesi biraz zor olacak. İlk elbisemiz benim ta lise zamanlarımdan beri benimle olan bir elbise. Seviyorum ama hani gitsin mi kalsın mı emin değilim. Sizce gitmeli mi kalmalı mı? İkinci elbiseyi de gerçekten çok seviyorum ama maalesef sırtı kapanmadığı için gitmek zorunda. Üçüncü elbise son zamanlardaki favori elbisem. Zaten benim adıma dikilmişti, hatırlarsınız. Sizce kalmalı mı yoksa gitmeli mi? Bence kalmalı. Bu elbise de yine lise yıllarımdan kalma bir elbise, artık çok kısa ve arkası kapanmıyor. Belki kilo veririm diye yıllardır tutuyorum ama veremiyorum. O yüzden mecburen gidiyor. Bu elbise yine en sevdiğim elbiselerden biri. Rengi zaten benim fav. Sizce gitmeli mi yoksa kalmalı mı? Bence kalmalı. Bu elbiseyi size daha önce göstermiştim. Sırtı kapanmıyor. Aslında çok güzel ama maalesef gidiyor. Üzerime hiç olmayan bir elbise serisinden M bedende maalesef gidiyor. En beğendiğim, en zarif bulduğum elbiselerimden birisiydi. Annemin elbisesiydi. Daha sonra benim olmuştu. Sizce gitmeli mi yoksa kalmalı mı? Bence kalmalı. Bu elbiseyi hatırlarsınız, vintage diye dolaptan almıştım fakat bana olmamıştı. O yüzden gönderiyorum. Bu elbiseyi çok beğeniyorum. Boyu çok yerinde. Hanım hanımcık, tatlı güzel bir elbise bence. Sizce kalmalı mı yoksa gitmeli mi? Bence net kalmalı. Arada da soğuk kahve içip serinliyorum çünkü hava çok sıcak. Bu çiçekli elbiseyi de eskiden çok severdim ama göğüs kısmından dar olmaya başladığı için mecburen gönderiyorum. Bu elbiseyi geçen sene almıştım. O yüzden bana hala olan nadir elbiselerimden biri. Sizce gitmeli mi kalmalı mı? Bence kalmalı. Dolabımda hep çok eskiden kalma elbiseler var açıkçası. Bu da yine lise zamanından. Ben bu elbisenin modelini beğeniyorum ve eski olmasına rağmen hala oluyor. Bunun kırmızısı da var. Sizce gitmeli mi yoksa kalmalı mı? Bence kalmalılar. Bu elbiseyi geçen sene Doğukan almıştı ve aldığı zamanlar o kadar çok giymiştim ki. Sizce gitmeli mi yoksa kalmalı mı? Bence kalmalı. Kalan elbiselere de ikinci partta devam edelim. Sizleri kocaman öpüyorum.